Musa aleyhisselamın Allah'a neden insanları yarattıktan sonra canlarını aldığını sorması ve Allahu Teala'nın Musa aleyhisselama cevabı. Musa aleyhisselam dedi ki: Ey hesap gününün sahibi Allah! Yapıp topladın, neden yine bozup yıkarsın? Erkekler, kadınlar yaratırsın, sonra onları yıkar mahvedersin. Neden? Allahu Teala Musa aleyhisselama dedi ki: Bu soruyu inkar yüzünden veyahut dalgınlık yüzünden sormuyorsun biliyorum. Yoksa hoş görmez, gazap eder, bu soru yüzünden seni incitirdim. Allahu Teala buyurdu ki: Ey Musa! Madem ki sordun, gel de cevabını dinle. Ey Musa! Yere bir tohum ek ve bunun cevabını anla. Musa aleyhisselam tohumu ekti. Ekinler büyüdü, başaklandı. Güzelce yetiştiler. Musa aleyhisselam orağı alıp biçmeye başladı. Gayipten kulağına bir ses geldi. Neden ekiyor, besliyor da büyüyünce onları kesiyor ve biçiyorsun ey Musa? Musa aleyhisselam dedi ki: Ya Rabbi, burada tane de var, saman da. Onun için kesip biçiyorum. Çünkü tanenin saman ambarına koyulması layık değildir. Samanın da buğday ambarına koyulması yazık olur. Bu ikisini karıştırmak hikmete uygun olmaz, akıllı insanların işi değildir. Mutlaka elerken ayırt etmek lazımdır. Allahu Teala dedi ki: Bu bilgiyi kimden aldın ey Musa? Musa aleyhisselam, Allah'ım bu ayırt etme gücünü sen verdin dedi. Allahu Teala ona, öyleyse bende nasıl ayırt etme gücü olmaz ey Musa? Musa aleyhisselam bundan sonra sorduğu sorunun cevabını almış oldu.